Rıza baba, bütün ekip operasyon için hazır. Hemen operasyona çıkıyoruz.
Vay ne güzel filmmiş bu ya.
Rıza baba vuruldu. Ah, oh, Rıza baba, ah, oh, ah, oh, ah, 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 oh.
Ya adam nasıl yaralandı ya. Yazık ya. Annesi babası ne yapacak şimdi?
Lan sen burada ne yapıyorsun lan?
Oy.
Ahlı ohlu filan ne sesler geliyor.
Ama
He? Ne yapıyorsun lan bu bilgisayarın başında?
baba, baba yanlış anladın. Baba bir dakika, bilgisayara bakar mısın?
Neyi yanlış anladın lan? He? Neyi yanlış anladın? Neyi yanlış anladım lan ben?
Baba hayır. Baba lütfen.
He? Neyi yanlış anladım?
Baba.
Gel lan buraya.
Baba yanlış anladım. Bak Google Chrome'a bak baba.
Buna sikerim.
Görmüyorsun. Baba lütfen yapma. Baba aşağı düşeceğim ama yanlış yapıyorsun. Baba yapma baba. Baba bak baba.
Buna kodum. Hiç.
Aa baba vurma. Aa!
Tipin diyemini.
Aykut gel senle küvette nefes tutalım. Sen mi daha çok tutarsın ben mi?
Ben daha çok tutacağım.
Hadi bakayım gel. Gel de görek. Hadi.
15, 16, 17. Aa ben kazandım. Ben 30'a kadar yapmıştım, ben kazandım.
Lan yalan söyleme lan, yavaş sayıyorsun işte.
Kazandım. Ben yalan söylemiyorum. Sen abi.
Ya kes lan sesini. Kes.
Yalan söyle.
Aa, lan yavaş vur göt.
Doğru.
Ah ah ah.
Yürü lan, yalan söyleme, ben kazandım.
Bırak lan, yeter lan, ne çıktın lan sen?
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Aa.
Lan bırak lan.
Amca yanlış anladın amca.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? He?
Amca yanlış anladın.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Baba ne?
Amca ya.
Yazıklar olsun lan size.
Baba sen ne yapıyorsun?
Yazıklar olsun lan size.
Baba ne yapıyorsun?
Şerefsizler.
Karnım acıktı lan benim. Yemek mi yesek?
Benim.
Elma varmış bende de. Al yiyelim.
Sağ ol. Boğazımda kal.
Ne oldu? Ne oldu?
Yardım et.
Dön.
Boğazım.
Dön dön dön.
Boğazım. Boğazımda kal.
Gel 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 gel. Gel geri gel.
Boğazımda kal.
Vuracağım. Gel. Gel. Tamam. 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 Bu işte bu tamam. Tamam.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Baba yanlış anladın. Dur baba.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Baba hayır.
He?
Amca yanlış anladın amca.
Boğazına. Aa baba.
Amca.
Lan siz burada. Ya şerefsizler. Lanet.
Üf, her yer toz olmuş ya. İlk çalışma masamdan başlayayım bari. Ah, kırdım. Şunu şuraya koyayım. Birazcık temizleyeyim ya. Oh, tertemiz oluyor mübarek. Ha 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 ha. Çok güzel siliyorum. Of. Süper ya. Oh be, masam tertemiz oldu.
Ne yapıyorsun lan masanın arasında? Bu evde çekmek yasak, bilmiyorsun lan sen. Tipini sevdiğim. He?
Baba bir şey çekmiyorum bak, elimdeki mendile bak.
Neyi çekmiyorsun lan? Al lan bunu al. Al hepsini al, hepsini al sen.
Baba. Baba bunlar ne baba?
Al hepsini al al.
Aa!
Oba.
Ne diyor lan bunlar? Ne diyor lan bunlar? Vay. Aman tanrım.
La ne buldum?
Lan.
<laughs>
10 numara kamera arası.
Amık kuşu. <laughs> Abi öldü, ben ne yapayım ya?
Vay be. Bir bilsem.
Amına kodum.
Ya dur rüzgar ya, dur rüzgar kafayı.
Rüzgarını s**eyim.
Merhaba Aykut bak. Olmadı dur.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir adet Minecraft videosu çekiyoruz.
Aha.
Kim lan?
Kim?
Lan! Ay Freeze'i Görkem.
Aykut gel sen de bir yüzmede nefes tutalım. Eğer ben yenersem sana bir
En çok ben tutacağım lan ya.
yüzmede. <laughs> Abi ne diyeyim, havuz havuz. Lan benim karnım acıktı. Dur, cebimde bir şeyler var mı? Lan sana da banyo olayından sonra veresim yok. Neyse al hadi, acıdım.
Sağ ol.
Bana geldi geri. Al. <laughs> Bu ne? Ya abi bu ne ya?
<laughs> Oğlum.
Zaten annem gelmişti zar zor. <laughs> Oh elim yandı. Ne yapıyorsun? Pilav yiyorum, pilav. Bak.
<laughs> Lan fail'lara koyma ha. Aa!
Baba.
I know you sexy back. Yeah.
I love the move it move it. I love the move it move it. I love the move it move it.
Alakta
I love the move. Patlatayım mı?
kuş gelsene.
Patlatayım mı? Patlatayım mı? Hepsini patlatayım mı? Gelin beyler şuraya. Şuraya gelin. Allah da move it move it. Allah da move it move it. Ömer yana buraya gel. Buraya gel. Biraz patlat. Tamam mı?
Baksana ne
Ne bu? Ne olmuş? Çok parlak. Ananı!
Dur birazdan yardım getiririm.
Boş getir lan. Çukura düştüm. Bu ne lan böyle? Çıkar lan şu beni buradan. Yavrum çıkar buradan. Bu ne lan böyle? Bokmuş lan bu. Çıkar lan beni buradan. Al gece oldu lan. Mal lan bu. Dur bakayım lan. Lan malım ben malım. Tam bir malım. Merdiven varmış, yürü gidelim.
Ha, <clears throat> ne oluyor ya? Ay Yağmur bu ne?
Aa, yemek.
Gördüğüm kişi oydu.
Yemek.
Hayır. Hayır. Geliyor.
Aa, yemek.
Hayır.
Ne oldu, Burak'ların evinden ses geldi. Ne oldu, kapı da açık. Hayır, olamaz.